Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde Editable Mesh'te öğrenmemiz gereken son bir kısım kaldı. Bu kısım Surface Propertius kısmı. Surface Propertius kısmında aslında öğrenmemiz gereken çok şey var. Fakat bunları başlangıçta öğrenmemiz doğru değil. Kafa karıştırıcı olabilir. Bizim ilgilendiğimiz kısmı ise yüzeylere Material I D verme kısmıdır. Yüzeylere Material I D verme oldukça önemli bir unsurdur. Zira kaplama yaparken örneğin çok kalabalık sahnede büyük bir obje modelliyorsak, çok fazla poligonu varsa bu poligonları modelleme, bildiğiniz gibi önce modelleme sonra kaplama işlemi yapılmakta. Modelleme işlemi bittikten sonra örneğin kafaya ayrı, elleri ayrı, kolları ayrı seçmek isteyebiliriz. Bu durumda yapmamız gereken ya toplu seçim işlemi yapmaktır ya da bu poligonları tekrardan tek tek seçmektir. Fakat toplu seçim yapamayacağımız durumlarda tek tek seçmek de oldukça uzun sürecektir. Bu durumda da modelleme işlemini yaparken Material I D vermek bize oldukça hız kazandıracaktır. Yüzeylere belirli bir numara veriyor. Daha sonra bu numaralardan o yüzeyleri tekrar seçime alıyoruz. Şimdi uygulamaya geçelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle sahneme bir kutu oluşturuyorum ve bu kutunun segment sayılarını beş, beş, beş olarak giriyorum. Biraz fazla poligon olursa bizim için daha iyi olur. Seçim işlemi yapacağız sonuçta. Daha sonra bu kutumu Editable Mesh'e çeviriyorum. Gördüğünüz gibi Surface Propertius kısmı en altta. Şu anda burada pek bir şey aktif değil çünkü Alt Obje modu seçmemiz gerekiyor. Yine bu değişken bir menüdür. Vertex'teyken farklı bir arayüzle karşılaşırız. Poligon modundayken de farklı bir arayüzle karşılaşırız. Öğrenmemiz gereken mesela Vertex Coloring kısmı da vardır fakat bunu başlangıçta öğrenmemiz gerekmiyor. Daha ileri düzey bir kullanıcılar içindir. Poligon moduna geçiyorum ve Surface Properties kısmında bazı değişiklikler olduğunu görüyorsunuz. Şuradaki Material kısmında Material I D atama kısmı olarak biliyorsunuz. Daha önceden gördüğümüz yüzeyleri ters çevirme kısımları da yine burada yer almakta. Burayı daha önceden öğrenmiştik. Yüzeylerin yönlerini öğrenmek için yaptığım, kullandığımız bir yöntem vardı. Yüzeylerin baktığı yönleri gösteriyordu. Mavi bir çizgi çıkıyordu hatırlayacağınız gibi. Fakat buradan değil, sağ menüden yapmıştık. Sağ menüye bastığımız zaman yine burada flip'i buluyorduk. Basıyorduk, yüzeyin ters dönüyordu. Yaptığı iş tamamen aynıdır. O yüzden burayı anlatmadan geçiyorum. Nasıl daha önce öğrendik. Bir yüzey seçiyoruz, daha sonra flip diyoruz ve o yüzey ters dönmüş oluyor. Bizim şu anda esas ilgileneceğimiz kısım yüzeylere Material I D verme kısmı. Aslında bu işlemi bizim yapmamıza gerek yok çünkü program otomatikman yapıyor. Fakat bizim istediğimiz gibi yapmıyor. O yüzden de bizim yapmamıza gerek var. Mesela program her yüzeye otomatikman başlangıçta birer Material I D atar.
Mesela bir yüzeye tıkladığımız zaman bu yüzeyin materyal I D'sinin bir olduğunu görüyorsunuz. Başka bir yüzeye tıkladığımda da bir olduğunu görürsünüz. Çünkü biz bir kutu oluşturduk. üç D Max kutuyu daha önceden tanıyor. Otomatikman yüzeylerine materyal I D atıyor. Ve bu yüzeylerde aynı düzlemde oldukları için de hepsine bir olarak numaralandırılmış. İşte bizim yapmak istediğimizde burada devreye giriyor. Seçtiğimiz yüzeylere istediğimiz bir numara veriyor ve daha sonra bu numarayı girerek bunları çağırıyoruz. Hemen başlayalım. Öncelikle Ignore Backfacing'i aktif yapıyorum. Yoksa bazı istenmeyen yüzeyleri seçeceğim. Şimdi rastgele yüzey seçim işlemi yapıyorum. Şimdi ben bu yüzeylerimi seçtim. Fakat işlemlerime devam edeceğim. Bu yüzeylere daha sonradan tekrar ihtiyacım olacak ya da az önceki örnekte verdiğim gibi bunları tekrardan seçime almak isteyebilirim. Tek tek seçmek yerine bu işi tabi planlı yapacağız. Yani rastgele vermiyoruz bu yüzeyleri. Yapacağımız işleme göre veriyoruz bu yüzeyleri isim. Daha sonra bunları çağırıyoruz. Bunlara Material I D atamak için şuradaki Set I D kısmına geliyoruz ve bir rakam giriyoruz. Herhangi bir rakam olabilir. İsterseniz bin bile girebilirsiniz. Fakat ben şimdilik elli gireceğim. elli rakamını girdik. Görmüş olduğunuz gibi Material I D'si artık bu yüzeylerin elli oldu. Şimdi bunları tekrar çağırmayı öğrenelim. Boş bir alana tıklayıp seçim işleminden çıkalım. Daha sonra Select I D kısmına gelip seçmek istediğimiz yüzeyin numarasını yazıyoruz. elli. Bunları bir yere not alabilir veya herhangi bir yere tıkladığınız zaman zaten burada gözükmekte. Toplu seçim yapmak içinse Select I D'yi kullanıyoruz. Select I D dediğimiz zaman gördüğünüz gibi istediğimiz yüzeyleri çağırmış olduk. Bu da bize oldukça hız kazandırıyor. Fakat şu anda yaptığım iş pe- pek önemli değil çünkü kalabalık bir sahnede değiliz. Şu anda kutuyla örnekliyorum. Fakat oldukça büyük objeleri, dediğim gibi insan gibi karışık objeleri modellerken buna oldukça ihtiyaç duyuyoruz. Surface Properties kısmı bununla sınırlı değil. Daha öğrenmemiz gereken pek çok kısmı vardır. Fakat bunları şimdi öğrenmemiz doğru olmaz. Kafa karıştırıcı olabilir. Daha çok ileri düzey kullanıcılar için bazı özellikleri bulunmakta. Bu dersimizde yüzeylere Material I D verme, onları tekrar çağırmayı öğrendik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.